Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Güney Dağı'na gitmedik. Bugün okulun altına geldik. Çay boyuna herkese iyi seyirler. Sarı. Sarı gel. Arkadaşlar sarı damızlık. Çebişler de bak ağaca sunacan diyor uğraş arkadaşlar. Telengin telden içeri girecekler. Adamın ekinleri var orada. Maydanoz tere mere var. Normalde daha etmem gereken yerde bugün buraya geldim. Çünkü niye? Göç başlıyor yarın. E, Uzdemir'e göçeceğiz. Allah'ın izniyle sağ salim göçeceğiz. Babam babam oraların te teller yıkılmış, onları yapa gitti. Geçi. Çebişler bugün yukarı çok çıkar. Bugün koyunu değil sadece çebişleri gidecek. Geç. Zaten yavaştan yatmaya başladı. Geçi. Şuna, şuna. Geç. Geç. Sen ne yapan? Çoğurun içine geç orada. Çebiş. Çebiş. Geç. He. Çık kendin. Geç. Arkadaşlar şimdi büyük kuzulardan da sadece e, üç dört tanesini saldık. Gerisi besi olarak evde kalıyor. İşte sabah akşam yemiyor. Ana yemiyor sabah akşam. O şekilde onlar evde. Hatta dün iki tanesini müşteri istedi. Kestik. Onlar hep yaylada olan kuzular.
<laughs> Koyun yavaştan yatacağı yere gidiyor işte. Evet arkadaşlar. Şuraya gidince yokluğunun farkına vardım. Kabış oğlan. Kabış geçinin oğlağı bu. Burada kuzulamış. Ama çocuğa baksana sen ya. Gel kızım gel. Herhalde bu daha demin ben buradayken kuzulamış. Çocuk. Ama ulan ulan durmayın ya bak. Maşallah maşallah. Gel kızım gel gel. Kızım bu kimi? Kendi daha oğlak arkadaşlar. Korkuyor ister istemez. Ama kuzulalı bayağı olmuş bu. Çünkü bu ilkilerin içinde nereden baksanız bu arada bir, bir buçuk iki saat falan durduyduk. O sırada gelmiş burada kuzulamış, emdirmiş. Dişi. Dişi çok aldı arkadaşlar. Kaç oğlak var? on iki, on üç oldu. beş erkek var. beş erkek gerisi dişi. sekiz tane dişi var. beş tane erkek var. on üç oğlak oldu. Bu çocuk ama ne al koluna. Atılganlığı aynı anasına çekmiş bu. Ama şimdi ben öte gideceğim. Koyun da geliyor burada doğru. Şu kızı bir tutayım. Ee, ne kaçan daha demin ya? Ee? <laughs> Hey. Kurutmuş burada da. Gel kızım gel gel. Al kızım al. Al kızım. Al. Ben de dediydim arkadaşlar. Bunlar köyde kuzulamazsa kuzu demene göçtüğümüzde kuzular diye. Burada kuzuladı. Kuzulamış hatta. <laughs> Ama şuna. <laughs> Geliverirler. Dege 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 dege. Burada da top dolu arkadaşlar. Herhalde okuldan mı kaçıyor veya o herhalde bizim okuldan kaçıyor hep bunlar. Köydeki okuldan. <laughs> Şimdi son bir tane oğlak kaldı arkadaşlar, kuzulayacak. Geçen senenin oğlağı olarak. Koç anasının yanında yatıyor. Evet arkadaşlar, bu koçluk adayı. Ama maşallah büyük. Anası nelen geçti. Bak bakayım çocuk. Ne? Maşallahı var. Anası, anasında ikinci kuzu var arkadaşlar. Kuzuyun seni takip etmesi gerekiyor kızım. Ha. Baksana arkadaşlar, maşallah var koçun. Yaylada ilk doğan kuzu bu. Gel çocuk. Gel, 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 gel. Me. Maşallah oğla. İyi arkadaşlar. Sık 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 sık. Bak. Buraya getirdim arkadaşlar, oradan. Geç oğlanın yanında dur ya. Daha kendi de oğlak arkadaşlar.
İkizin teki nerede? Ha, daha orada. Burada da Kadir dayımın keçileri var. Dayım hem burada bahçesiyle ilgileniyor hem de keçilerine bakıyor. Kolay gelsin dayı. Onda iki tane iki tane mantız keçisi var. İki de normal kıl keçi var. Mantız keçisi ikiz kuzulamış. Biz de şimdi şuraya koyun yatmışken ateşimizi yakalım. Bu çocuğu anası emdirmiyor arkadaşlar ya. <laughs> Bu anayı biliyor ama ana bunu bilmiyor. İki gün yanından ayrı kaldı, hemen unuttu. Erkeğin tekini böyle diyor şimdi. Ha biz de bunu ne yapıyoruz? Öbür en son kuzulayan geçiye tutuveriyoruz. Şu kaybolan geçinin oğlağına. Gel kamış torunumu bir gör gel. Allah'tan bir oğun kuzuladı arkadaşlar. Dün elen kuzulayaydı. Vallahi var ya. Dün bir dolu yağdı. Bozkır kar gibi yağmış dolu ya. Bura bir yağaydı, bozkıra yağdığı gibi bu oğlaklar ölürdü ya. Boşa götürüydük. Dün burada iyi yağdı ama işte koyunun biri de kuzuladı. Tam orada motor ev var bir tane. Oraya kadar düğmeye kalmadan bir tutturdu. Oradan bir kofa buldum, kafama geçirdim. Dün berbat yağmur yağdı burada ya. Ama daha demin bir geldi gitti. Ama bu yağmurlar bize ot olarak dönüşecek, su olarak. Bak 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 büyümüş. Bakın arkadaşlar. Büyümüş bak. Bak bak. Çocuk. Buna senin kulağına da ya iyice bir de sünüyor. Kulağında da kocaman bir gene var. Ufacık şeye gene nereden geliyor ben anlamıyorum ya. Ha tabi sonuçta dağa gidiyor. Ulan ikizin çocuğu oldu ya.
Hı. Erkek oğlan önüne yatmış kabış. Ona bakıyor. Abi dege dege. Ak keçi de ikisini de öne yatırtmış. Honamlı arkadaşlar. Hı, yine yattı. Atıyor şuradan arıktan yukarı çekeceğim diyorlar. Arkadaşlar koyunu kaldırdım, ben çayımı içtim. Oğlaklı geçi. Oğlaklı oğlak. Orada bekliyor. Oğlanın başında durur zaten. O dursun orada. Az hava yağacak gibi. Yağacak olursa babamı ararım. Gelir götürür onu. Ben çocuk yenice ananlaydın sen ne ara kaybettin ananı? Arkadaşlar bu ekiz eşi. Ekizi bundan büyük. Ha, genelde zaten ekizlerde böyle bir olay var arkadaşlar. Biri büyük oluyor, biri küçük oluyor. Yürü, büyümüş bu. Senenin tekeleri bunlar. Arkadaki kalacak da. Bu bilmiyoruz bunu artık, bakalım bay. Bu kabışın kardeşi zaten. Koyun biliyor gideceği yeri. Kendi gidiyor. Bakalım bay arkadaşlar, o kadar yağmur yağdı. Bahar ayı da geldi. Söğütler, söğütler sulandı mı? Bir bakalım. Vay. Söğütten düdük yapabileceğiz mi bugün? Heh, kardeşi yanına işte. Kardeşi şu alaşa. Şu arkadaşlar. Kardeşle yan yana işte şu. Bakın bir kardeşine bakın, bir kendine bak. Buradan daha öteden öteye kadar gidiyor yol. Gidelim bay. Zaten koyun gidiyor vaktini bildiği için. Kendi gidip gider. Geçi. Çi. Çocuk senin anan öğülerde.
Kirazlar artık yavaştan olmaya başlamış. Tomurcuklar oluşmuş. Evet, daha ana anan önünde bak anan. Daha bak daha. Ha. Buldu. Arkadaşlar geleceğimiz yere geldik. Şu anlık bu aradayız. Saat üç olmuş zaten. Buraların otu iyi. Buraların otu iyi kalkmış. Benim anlamadığım çebişler ya. Aşağıda da var aynı şey. Allah'tan kanal var. Kanal olmasa malı terk edip güneye akacaklar. Nereye giden ora? Koyunu daha demin arkadaydı ya. Bu ne biçim bir mal bu ikisi ya? Şu ikisi kardeş arkadaşlar. Şu sarı başlı çanlı şili. Şu sarı başlı kuzunun ardında. İkisi de birbirinden beter. Malın o önünde çaldır çaldır seyir dediğin mi bunlara bırakacağım. Bak, gerçek diyor. Siz büyüdüğünüz kadar sizin ananız sizi umursamıyor ki. Görüyorsunuz arkadaşlar, hava serinledi. E, karnı doyan çekildi. Kimisi uyuyor kuzuların.
Çocuk şurada da yürüdü. Anasının çangına uyandı şimdi. Annesi, bunun annesi şu koyun. Bu ikisi normalde kardeş. Ama anneleri farklı artık. Tabi öbür bir tane koyunun kuzusu öldüğü için onu ona yaktık. Çebişler vallahi çığır mığır tanımıyor geçiler ya. Çıkıp gidiyor. Ama koyunun keyfi şu anda güzel. Daha oğlaklar da uyumuş orada. Ne yapan koç? Bu da adama vurma şeyi var arkadaşlar bunda da.